Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Arkadaşlar Krallar Vadisi'ndeyiz. Hatırlarsanız geçen videomda şurada bir koltuk, kayadan koltuk bulmuştum. Ee, size hatırlarsanız koltuğa oturup baktığımda şöyle söylemiştim. Kayalıkları göstermiştim. Hatırlarsanız bir, iki, üç tane demiştim. Şu an o bölgeye doğru tırmanışa geçtik arkadaşlar. Bakalım bugün nasibimize neler olacak. Keşifimizde nelerle karşılaşacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Çünkü geçen orada kayadan hatırlarsanız videoda koltuk vardı. Ve de oturduğumda tam şu dediğim kayalıkları görüyordum. Tabii zamanla vurlar. Erozyon olsun, ağaçlanma olsun. Tabii ki doğa sürekli kendini yenileyen bir şey. Olduğu gibi kalmıyor. Sadece olduğu gibi kalan şeyler taşlardır arkadaşlar. Onlar da tabii zamanla erozyona uğruyor. Zaman aşımıyla. Ama tabii bu tarz ana kayalar çabuk kaybolmayan şeyler. Evet bakalım. Çıktık yola arkadaşlar, zirveye doğru gidiyoruz. Bugün Allah'tan da hava da çok güzel. Güzel bir hava var. Bizim için de güzel şeyler olur. Haydi bakalım arkadaşlar. Devam. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dediğim gibi Krallar Vadisi'ndeyiz. Ee, gene tekrar edeyim. Karşıda bir çalışma yapmıştım. Koltuk bulmuştum. Karşıda arkadaşlar. Bundan sonra şimdi dedik. Karşı hani hatırlarsanız karşı üç tepe vardı. Onları göstermiş. Şimdi oraya doğru geldik, yanaştık. Birinci, hatta üçüncüsü şurada, şu tepede. Ee, ikincisi burada. Haydi bakalım. Bak bak. Görüyor musun şurayı? Bakar mısın? Çok farklı bir yer burası bak. Şunlara bakar mısın? Bak karşıyı göster. Bak. Görüyor musun? Şu kafama gibi bir şey var aslında. Bak.
Bak burası büyük ihtimal. Bak. Kasa gibi duruyor burası. Şu şekilde bak. Nereye geçmiyor gibi. Gel bak. Şurada. Buraya bak. İçeri doğru giden bir mağara var. Bak. Görüyorum. Gördün mü? Hemen şunun iki tarafını gel bakalım. Gel bir etrafını gezelim bakalım. Vay be. Şu kayanın büyüklüğüne bakar mısınız burada? Bakın şuraya bakın. Bence burası kale midir nedir arkadaşlar? Yani şurada karşıki şeyde koltuğu bulmuştum. Dediğim gibi oturduğunuzda çok rahat buraları izleyebiliyordunuz. Şurada. Dur bakalım abi. Burası nasıl bir şeymiş? Vay anasını. Çok güzeldi. İlk önce bir keşfimizi bakalım da ondan sonra cihazları çıkarız. Güzel, çünkü oraya ilk defa geldim. Bak burada aşağıya doğru inen. Bak. Şöyle aşağıya bakın arkadaşlar, zeminin aşağıya doğru bir çukur oluşmuş. Bakın burası bir yer. Yani düz bir zemin. Şu kayalığın altına doğru oluşan bir boşluk var. Bunun etrafını bir gezmek istiyorum. Ondan sonra arkadaşlar cihazlarımı çıkarıp kontrollere başlayacağım. Bu ne? Vay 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 vay. Şuraya bakın ya.
Vallahi burası on numara bir yer. İnşallah boş dönmeyiz Krallar Vadisi'nden. Daha da yukarı doğru da çıkıyor. Ama bugün dediğim gibi arkadaşlar burayı bir baştan inceleyelim. Yavaş yavaş da yukarılara doğru çıkacağız inşallah. Of. Bakalım onun altı da bir boşluk gibi aşağıya doğru. Ama orası boşalmış arkadaşlar. Yani zemin e, aşağıya doğru inmiş. Bakın burada da gene aşağıya doğru inen bir yer var. Hemen şurada cihazlarımızı çıkaralım bakalım arkadaşlar. Aramamıza başlayalım. Evet. Dedektörümüz de hazır olsun arkadaşlar. Çünkü bir daha bir daha uğraşmayalım kurumayla. Evet arkadaşlar, alan taramamız dediğim gibi Kartal. Kartal mar- marka alan taramamız.
Temel Kaya kardeşimiz define dedektörleri diye internette araştırırsanız arkadaşlar şu olayı bitiren her şey bu. Değerli eşyalara götürür. Sizi bu şekilde haznesi var. Haznesine koyuyorsunuz. Kapağını kapatıp arkadaşlar araziye çıktığınızda haznesini unutmayın. Ve hemen ne yapalım biz şuradan bir alan taramamızı tutalım bakalım. Çünkü arazi gerçekten çok geniş bir yer. Bakın. Gel. Şöyle yanından gel. Bakın bize yön verdi şu an, görüyor musun? Yavaş yavaş böyle. Hayır, nereye ateş ediyorsunuz ya bu avcılar? Gel yanından gel. Görsünler çünkü. Arkada kalma, hep şöyle yandan gel. Bak. Bak aga burada, burada dönemiyor. İçeri veriyor ama şunun üstüne çıkalım bence. Gel. Bak şuraya üstten çıkalım. Bakalım oradan yakalayacak bir sinyali. Net görebiliyorsun değil mi? Bak. Buradan net sinyali alıyor, görüyor musun? Bura yaklaşık şöyle söyleyeyim. iki metre geçik var herhalde değil mi yüksekliği? Yani. Bakın. Hatta geçen bir farklı bir alan taramayla şey yapmıştık. E, video atmıştım. Bundan sonra şu aynen bak şu bölgede yok, elinle çeviriyorsun, ayağınla çeviriyorsun. Arkadaşlar düzmece bir şey yok yani. Bak elim sabit. Elimin oynadığını görebiliyor musun? Yani bura bir de bakın iki metreden fazla bir yüksekliği var yani buranın. Çünkü içeriye giremedik, mağara bu tarafa doğru devam ediyor. Bir dakika bakalım. Boşken bize bir şey verecek mi? Bak. Boşluğu nasıl veriyor bak. Şu an pili elimde bakın arkadaşlar. Değerli yakalamak için. Ama şu an boş. Boşlukta. Görüyorsunuz aşağısı boş arkadaşlar. Dediğim gibi. Boşlukta şu an dönüyor. O zaman ne yapalım biz? Dedektörü alalım gelelim. Hemen dedektörümüze bakalım.
Hemen yer taşını dedektörümüz orada. Hemen oraya bir dedektörümüzü açalım. Gel bakalım. Bak şurayı görüyor musun? Bak. Balık gibi, zinciri gibi. Tabi ama zamanla deformasyona uğramış. Şimdi hemen ayarımızı yapalım. Bak şurada bir bak şurada bir sinyal var. Ama buraya içeri nasıl gireceğiz? He? Bak. Da şöyle yapalım. Orada. Burada bir sinyalimiz var. Haydi bakalım burada. Şimdi uğraşma işi var. E, kamerayı durdur, kafama alayım. Evet arkadaşlar, telefon, ön telefonu diyorum. <laughs> Kamerayı kafama aldım. Şimdi buradan bir sinyal aldık. Evet, şöyle tutalım. Bakalım. İşte telefonu şuraya bir yere diklesek durur mu? Duruyor. Hemen şöyle ben de aslında nasıl gözüküyor ya? Tam aşağı mı bakıyor kamera? Az daha yukarı. Hı. Şöyle. Arkadaşlar bu ara çok dar.
Oh. Çok mu kaldırdım acaba? Kamerayı ama hiçbir şey de ben göremiyorum şu an. Ha, buradan sinyali aldık ama aranda çok, gördüğünüz gibi çok dar. Görüş açısını bilmiyorum şu an. Şunu bir çıkarsam önümü görsem. Heh. Nereye gideceğimizi bilsek. Evet. Telefonu kırmayalım da. Onlar da. Pointer neredeydi bizim? Çantadaydı herhalde. Pointer alıp gelir misin? Abi çok dar burası ya. Şu cihaz çok güzel bir şey ya. Yani. Yok ya. Şurada.
Of of of. Bak orada bir şey var bak. Bak. Bakın taşın. Tam. Tam taşın arkasında. Şeyi versene bana. Çubuğu verir misin? Hemen şuradan yakın çekim yapmak istiyorum. Siyah çubuğu. Arkadaşlar tam şurada arkada bakın. Zaten biz de yukarıdan da sinyali almıştık. Hemen bakın ne kadar uzakta olduğunu göstereceğim size şimdi. Malzeme orada duruyor. Evet. Ne olduğunu çözemedim ama karanlıkta. Arkadaşlar. Hemen şöyle. Şöyle bir yakın çekeyim. Abi bu ne? Ah nasıl? İçeri girilmiyor ki. Neyin nesiymiş böyle? Haç. Haç işareti var üstünde. Allah Allah. Taş mı tabak mı diyeceğim şimdi. Bir dakika şunu hemen kırmadan onu hemen şöyle levyeyle almak istiyorum. Arkadaşlar bakın bu levyenin boyu bir yirmi. Şu an giriş yeri burası. Bakın. Giriş yeri ve levye bakın. Bir buçuk metre falan içeride, içeri doğru dar. Of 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 of. Gelene bak, gelene bak, gelene bak. Bak bak bak. Gelene bak. Of of of. Abi bu nedir? Bunun bir Türkçe açıklaması var mı? Gelene bak. Gelene bak sen. Bunun bunun Türkçe açıklamasını bana anlatsın biri. Arkadaşlar. Şundaki güzelliğe bakın. Of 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 of. Abi şuna bakın ya. Bu ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Ben size bırakıyorum bunun ne olduğunu söylemeyi. Başka hiçbir şey demiyorum. Arkadaşlar. Yani yemin ediyorum ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım ya. Bence şöyle söyleyeyim. Birçok Kişiden böyle bir şey görmemiştir yani. Şuna bakın. Bu kadar yakından kimsenin bu böyle bir şey gördüğünü zannetmiyorum ya. Abi şunu tutar mısın? Kafama takacağım. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Haydi bakalım arkadaşlar. Nasıl? Oldu mu? Abi bu nedir ya? Vallahi billahi şuna bakın. Abi bu haç olayı neyi ibare ediyor ya? Neyi anlatıyor? Ben anlamış değilim bunu. He? Neyin nesi? Bundan sonra. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Yorumlarda buluşmak dileğiyle diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum. Evet, bugün dört bin abonelere falan yaklaştık. Dediğim gibi sözümüz söz. beş bin abonede çekilişimiz var. Bir alan tarama, bir pointer vereceğiz. Dediğim gibi kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet arkadaşlar. Görüşmek üzere.